Tarladan iki liraya çıkan salatalık nasıl oluyor da tezgahta yirmi beş otuz liraya satılıyor? Alev alev yanan etiketleri İstanbul Ziraat Odaları Yönetim Kurulu Başkanı Ömer Demir isyan etti. Özellikle aracılara seslenip mazlumun ahını almayın dedi.
Köylünün, çiftçinin elinden ürünü iki liraya alıp da otuz liraya satana sesleniyorum. Allah sizin işinizi rast getirmez. Alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste.
İsyan etti, komisyonculara, fırsatçılara ateş püskürdü. Tarladan iki liraya çıkan ürünün tezgahta otuz liraya satılmasının hesabını sordu.
Bu fahiş fiyat, bu vurgundur, vurgun. Yüzde beş yüzün üzerinde para kazanarak köylünün, çiftçinin imiğini söküyorlar. Tüketiciye de canını alarak mal satıyorlar. Buna da ticaret diyorlar.
Pazarda, markette etiketler ateş pahası.
Alan da memnun değil, satan da. Hiçbiri memnun değil.
Türkiye'nin topraklarının ne kadar bereketli olduğundan söz etmeye gerek yok. Ama nasıl oluyorsa tarladan çıkan ürün markette tezgaha gelince arada müthiş bir fiyat farkı oluşuyor.
Biz para kazanamayız, ancak maliyetleri kurtarıyoruz. Aradakiler çok büyük paralar götürüyor.
Komisyoncular, aracılar yüksek kar oranları derken fiyat kabardıkça kabarıyor. Salatalık kilosu otuz lira, domates kilosu otuz lira, biber kilosu kırk beş lira. Aklınıza hangi sebze meyve gelirse fiyatlar böyle, siz daha iyi biliyorsunuz. Ama inanın bu ürünler tarladan, çiftçinin elinden bir iki liraya çıkıyor. İstanbul'da tezgahlara gelince tablo böyle oluyor.
Yarım mandalina, dört elma, yarım çilek.
altmış lira.
Evet.
İşte salatalık örneği. Antalya'dan İstanbul'a gelene kadar fiyatı yaklaşık on beş kat artıyor. Efendim işçilik diyor elli kuruş, doğru mu?
Doğrudur.
Ambalajlama bir buçuk lira.
Doğrudur.
İşletme giderleri bir lira.
Doğrudur.
Haldeki komisyoncu karı üç lira.
Tamam. Bunu nereden hesap edersen karşılık yok.
otuz lirayı bulamıyoruz bu hesapta.
Ve bakın burada on iki liraya hiçbir şekilde geçemezsin.
Salatalık otuz lira.
Aa, ben de alacaktım.
Nasıl otuz liraya satıyorsun bunu ya? Ne gerekçen ne gerek, gerekçe yok.
İstanbul Ziraat Odaları Yönetim Kurulu Başkanı Ömer Demir'e göre artan maliyetlere rağmen bu fiyatlar doğal değil.
Yani bu fiyatlar buraya gelmişse demek ki yedi lira sekiz lira tarladan çıkmıştır. Maliyetlere de baksınlar. Benzin her gün her gün zam geliyor.
Çıksın bana bunu bir Allah'ın kulu izah etsin. Nasıl izah edecek? Mazot belli, kamyonun gelişi belli, kârı belli. Kim ne anlatacak?